Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle göç gibi bir oyunla beraberiz. Evet. Aslında videoluk oyun değil yani. Çünkü çok uzun sürüyor şu paraların falan birikmesi. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım, ben zenginim. Bütün her şeyi yaptım bak, garanti diyorum, garanti. Aa, ben bu oyunu biliyorum. Bu parkurlu oyun, tamam o zaman. Bu oyun bok gibi bir oyun değilmiş ama ben bu oyunu bitirdim. Haberiniz olsun yani, garanti oyunu bitirdim. Çünkü her şeyi yapabilirim. 100.000 lira vardı. Bildiğiniz bütün her şeyi alabilirim arkadaşlar şu an. Bu eskiden, bunun bu yeni versiyonu sanırım. Bu değişikti. Ve bu kadar paran yoktu, bütün her şey. Ve bunlar checkpointler arkadaşlar, hemen parkur yapa yapa gideceğiz. Evet, parkur. Yes, birinci bölüm geçtik ve şunu yapıyoruz. Hemen şu ve checkpoint. Abi. Abi ya. Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Harbi diyorum. İyi bari checkpoint var. Bir de arkadaşlar düşünsenize checkpoint olmadan. İmkansız. Harbi diyorum, imkansız. Checkpoint olmazsa bir parkurun amacı kalmaz. Çünkü o kadar level'ı geçemezsin. Geçemezsin. Oh, bug oldu. Bug oldu, tamam. Tamam Kenan, sakin ol. Kenan sakin ol. Kenan. Kenan tamam, kurtuldun. Amına koduğumun yarrak şeyinden kurtul. Oğlum sanki yarraklardan yürüyoruz ya. Büyük yarraklardan. Oğlum şuradan şuraya atlardık ya. Oğlum aklınıza sıçayım ya. Ne biçim bir psikoloji ya. Aklanır mı bu? Bitirmiş kişiler var mı? Aa, ben en öndeyim. Tamam, hemen oyunu bitireceğim o zaman. Oyunu bitirdiğinizde bütün her şeyi alabiliyorsunuz. What the? Herifler what the fuck diyecek. Buy base, buy teleport. Bismillah. Oh şükür be. Doğruyu atlamışım. Orada yazıları okudum. Abi, abi yapmayın ya. Bota ne gerek var? Dıt gibi ses çıkartıyor. Bu teleport, speed bot. Fuck yes. Abi bunu getirmeyin bana ya. İlk önce şunu at. Yok, bu değil. Bu sanırım.
Amına koyayım ya. AMK yazdım ya. AMK amına kodumun. İngilizce'de ne demek bilmiyorum ama Türkçe'de amına kodumun demek. Evet. Budur. Oh! Tamam. Bu bende kalsın, iyi. Bunu deneyelim. Hayır, sen değilsin. Ben yine sarıyı deneyeceğim. Tamam. Sarı mavi yok. Beyaz siyah kaldı. Beyaz siyah. Aa, Beşiktaş. <laughs> Beyaz. Keşke sarı kırmızı olsaydı benim takımım. Beyaz siyah. Beyaz deniyorum. Ve siyahmış. Sarı, siyah, beyaz. Adamını düşüne sıçayım ya. Şimdi B, sarı, diğerini unuttum. Onu koydum. Değil mi? Hı. Abi böyle level'lar yapmayın ya. Milyon resimleriyle. Siyah, sarı, siyah, beyaz değil, mavi değil. Siyah ya da sarı. Siyah, oley. Tamam, seni koyacağım. Seni checkpoint diyeceğim. Seni buraya. Seni buraya. Ha, bu easy. Aa bak, herif benim level'ıma gelmeye çalışıyor. Easy. Neden bu kadar para? Oha! Oha oha oha. Nasıl o kadar paranı harcadın lan? Nasıl o imkansız düşmek ya bununla. Hani adamlar öyle bir şey yapmış. Ben başka yere bakarken ilerleme tuşuna basılı tutuyordum. Düşmedim yani. Ama baksana deliğim de açık kalmış ya. Fermuar açık kalmış kardeşim. Bir level mı ilerleyebilmişim? Ha, doğru ya, anca bunu geçebilmişim. Sonunda da şurada takıldım. Abi böyle uzun şeyler yapmayın bana ya. Sikeyim ben böyle şeyleri ya. Sikeyim ya. Sikeyim ya. Skin. Evet, skin ya. Ah, oh shit. Motherfucker. Abi tamam abi. Çok güzelsin sen. Bak saçını sevdiğim. Hangisi boy base? Lava pot. Ben bunu seçtim. Ha, Allah'ıma şükür. Oh. Bunlar love. Evet, love. Love yapınızı nasıl sıçayım ya. Fenerbahçe'den korkuyorum artık. Çünkü love'mış. Mavi ya da sarı renkler sizi eritebilir arkadaşlar.
Abi çok boktan harita. Abi ne yapıyorsun? Beni nasıl böyle bir kötülük? Abi boktan diyorum, ezik harita diyorum. Ben ölüyorum ya. İnsan ölmez de bunu der. 16 binim olmuş la. 16 bin hemen al. Ha, bunlar da olabiliyoruz bu arraklar. Bu gelişme çağına geliyoruz arkadaşlar. İlk başta böyle yarraklar, yarrak şeklinde çıkıyorlar. Sonra büyüyorlar. İlk başta bir gözlü, sonra iki gözlü oluyorlar. En gelişmişlerinde hep bir saç oluyor. Bakın bu milyon bizim, ben bu milyonu iyi tanıyorum. iPad'deki milyon oyundaki herif. Bu o zaman çocukmuş. Bu ergen. Bu baba. Ya da geri zekalı bir herif. Tamam, ben geri zekalı herif olacağım. Evet, çok orijinal yapmışlar. Ayaklarım koni şeklinden arkadaşlar. Çok orijinal. Ha, doğru düzgün hoplayabiliyorum bari. Ha. Aman ey. Coşsun lan. Ne yapıyorum bak, bu da açıyor ya burasını. Allah Allah, sorunlular ya. Aha bak buradan da para kazanıyoruz diye hatırlıyorum. Hemen buglama buglama. Bug yapma kankim. Bug yapma. Ölmeyeceğim çünkü zaten çok paramız var. Bitirmeyeceğim yani. Şurada bitiyor arkadaşlar ve size para veriyor. Lava Island. Lava'yı göstereyim. Orada böyle parkur yapıyor. Air Island en basiti. Böyle hızlıca giderken bunların üstüne atlıyor. Ben genelde hep buradan para kazanırdım. Neredeyse 3000 lira, 3000 lira buradan kazanırdım. Milyoner oldum. Kim milyoner olmak ister? Ben falan. Bu video iki partlık falan çekmeyeceğim diye düşünüyorum. Çünkü zaten oyunlar silineceği için. Hayır. Oh. Sakın. Heh be. Ve benim de video çekme şeyi bandicam 10 dakikalık olduğu için zaten üstte yazıyordur. Benim ne kadar bir ezik olduğumu anlarsınız. Çünkü bandicam kullanıyorum. Bandicam o kadar kötü değil de paralı. Arkadaşlar bir de bana doğru düzgün 10 dakikadan fazla çekebilecek bir video kayıt cihazı, yani video çekmek için önerebilir misiniz? Hani oyun videoları falan çekebilmek için Bandicam'dan daha güzel bir kayıt cihazı, yani downloadlamam için önerebilir misiniz? Ya cümleyi bulamadım ama olsun, siz anlamışsınızdır.
Aha, lav değilmiş, tamam. Abi bunu yapan kişi sanırım Fenerbahçeli arkadaşlar. Ve bunu da fark ettim. Milyonu yapan kişi de Fenerbahçeli olmalı. Çünkü sarı mavi giyiniyorlar bunlar. Evet, gördüğünüz üzere her şey sarı mavi. Yani adam, bakın şurası bile sarı mavi. Sarı mavi. Her yerde sarı mavi. Yani bunu yapan kişi Fenerbahçeli gibi bir isim var. Ve bu video... Aha, orası bitiş yeri, tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu videoyu geçer inşallah. Abi yapma bak, sakın ölme, sakın ölme. İleri tuşuna basılı tutuyorum şu an. Ölürsem motherfucker diyeceğim. Motherfucker, mother, mother, mother. Hangisi? Bu base. Bu base. Heh, burada işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Bu videoluk bu kadardı. Burada da eğlence. Hoşça.